ÖSYM Başkanı açıkladı. iki bin yirmi dört Y K S'de dört yüz bin ek aday başvurusu bekleniyor. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. ÖSYM Başkanı'ndan bir son açıklama var. iki bin yirmi dört Y K S sınavı ile ilgili ayrıntıları aktaracağız. Hemen bakalım, ÖSYM Başkanı Ersoy'un açıklaması şu şekilde. Y K S aday başvuru sayısında gelecek yılda artış beklendiğini dile getiren Ersoy, Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız görüşmeler sonunda gelecek yılda benzer şekilde Y K S'de dört yüz bin civarında ek adayın olacağı söyleniyor. Dolayısıyla bu sene yapacağımız sınav bir nevi gelecek senenin provası olacak ama gelecek sene daha çok hazır olacağız. Çünkü niye? Bu sene bazı binalar hasarlı, bazı binalar yıkılıyor. Gelecek sene bu binaların bir kısmı tamir edilmiş ve onarılmış olacak. Dolayısıyla sınava elverişli hale gelecek. Dolayısıyla biz bu bölgenin dışından diğer bölgelere öğrenci muhtemelen gelecek sene göndermeyeceğiz. Öğrencimizi yerinde sınav yapacağız inşallah açıklamasını yaptı. Evet, zaten her sene, e, ÖSYM'den bu konuda açıklamalar geliyor ve sınava giren, katılan aday sayısı her sene rutin olarak artıyordu. Önümüzdeki senede dört yüz bin ek aday başvurusu beklendiğini ÖSYM Başkanı açıkladı değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Y K S sınavı ile ilgili bütün konular için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.